Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi yaptığım Harry Potter hediye kutusunu açacağım. Hadi o zaman başlayalım. Kendi kutusunu inceleyelim. Bu şekilde Harry Potter'ın gözleri işareti var ve altında da Harry Potter yazıyor. Bu şekilde. Hadi o zaman kesip açalım. Açtım da arkadaşlar, içinde 3 tane hediye var. İlk öncelikle karşımıza bir tane resim çıkıyor. Asası çıkıyor. Bu şekilde. Sonra bir adet söz çıkıyor. Şöyle netlesin. Gördüğünüz gibi. Bir adet de sürpriz hediye kutusu çıkıyor. Kutumuzda gördüğünüz gibi bugün hediyesi çıkıyor soru işaretleriyle birlikte. O zaman bunu keselim. Açtığımda Harry Potter'ın ölüm yadigarları kolyesi çıkıyor. Evet arkadaşlar, sürpriz kutumdan çıkan bunlardı. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Görüşürüz.